Merhaba arkadaşlar, ben codlayıcılar Alper. Bir Kodlayıcı 2012 videosuyla beraberiz. Bu videomuzda size Black Ops 2 oyununu beğendiğim yanlarının hangileri olduğunu ve hangi özelliklerin başarılı olduğunu anlatacağım. Black Ops 2 tabii ki yeni bir oyun ve birçok oyuncunun alışmakta güçlük çektiği bir oyun. Çünkü Black Ops 2 alışılmış kod oyunlarının dışına çıkmaya çalışan ve bunu nispeten başarabilen bir oyun. Oyunun en çok değişen ve özgürlük getiren kısmı şüphesiz Create a Class sistemi, yani silah seçme kısmı. Bildiğiniz gibi bu sistemde sahip olduğunuz 10 puanla silah, perk, attachment ve benzeri şeyler edinerek bir class oluşturuyorsunuz. Sahip olduğunuz 10 puan sayesinde çok değişik varyasyonlar ortaya çıkabiliyor ve bu durum oyuncuya bu konuda bir özgürlük sağlıyor. Bu sistem gerçekten iyi düşünülmüş ve başarılı olmuş bir sistem. Black Ops 2'de değişen tek sistem tabii ki Create a Class sistemi değil. Bunun dışında yine bu oyun için geliştirilen yeni adıyla Score Streak sistemi de gerçekten iyi düşünülmüş bir sistem. Bildiğiniz gibi bu sistemde eski kod oyunlarının aksine sadece kill alarak değil, objektif oynayarak. Yani eğer oyun modu kill confirm ise künyeleri toplayarak, Domination ise bayrak bölgelerini ele geçirerek de score streak açabiliyoruz. Eski kod oyunlarında bu score streak'leri sadece kill alarak açabiliyorduk. Bu da çoğu oyuncunun şahsi ve takım oyunlarına uzak oynamasına sebep oluyordu. Oyunlar da bu yüzden genel olarak dağınık oluyor ve bireyselleşiyordu. Yani herkes kendi için oynuyordu. Ama Black Ops 2'de getirilen bu sistemle score streak'leri sadece kill ile açmak çok zor bir hale getirilmiş ve oyuncular objektif oynamaya yönlendirilmiş. Gerçekten çok iyi düşünülmüş ve başarılı olmuş. Bu sistem bence kod oyunlarına getirilmiş en güzel ve en kusursuz sistem. Modern Warfare 2'de Grenade Launcher ve Commando perki, Modern Warfare 3'te Assassin perki ve MP7 silah herkes tarafından kullanılan ve çok kuvvetli olan, oyun diliyle overpowered olarak tabir edilen silah ve perklerdi. Bu durum ister istemez herkesin o silah veya perki kullanmasına yol açıyor ve onu kullanmayanları kullananlara göre dezavantajlı olmasına yol açıyordu. İşte Treyarch bu durumu çok iyi hissetmiş ve Black Ops 2'de de böyle bir durumun ortaya çıkmaması için oyundaki silah ve perkleri birbirleriyle orantılı şekilde hazırlamış. Yani Black Ops 2'de overpowered bir silah veya perkin olmadığını rahatlıkla söyleyebilirim. Oyundaki her perkin kendine göre avantajları olduğu için herkes çeşitli perkleri kullanıyor ve sadece belirli bir perk kullanılmamış oluyor. Ayrıca bu kısımda Ghost perkine de değinmek istiyorum. Ghost perki bildiğiniz gibi UAV'lerde görünmemenizi sağlayan bir perk. Fakat bu perk sadece hareket halinde olduğu zaman aktif oluyor ve bu da oyuncuların bir yerde sabit kalarak pusmasını engelliyor. Bu perk de gerçekten çok iyi düşünmüş ve çok şikayet edilen belirli yerde pusmayı büyük ölçüde engellemiş. Silahlardan da bahsedecek olursak oyunda tabii ki diğerlerinden kuvvetli silahlar var ama hiçbirinin overpowered olduğunu düşünmüyorum. Genel olarak Black Ops 2 bu konuda iyi iş çıkarmış ve silahlar perkler arasındaki dengeyi iyi sağlamış.
Black Ops 2'de sistemler dışında da beğendiğim, takdir ettiğim şeyler de var tabii ki. Bunların başında bir COD oyundaki en önemli şeylerden biri olan haritaların kalitesi ve harita boyutu geliyor. Black Ops 2 oyunundaki haritalar gerçekten daha ilk oynayışımdan beri çok hoşuma gitti ve birkaç istisna dışında hepsini oynarken zevk aldığımı söyleyebilirim. Bu haritaların hoşuma gitmesinin en büyük sebebi ise haritaların boyutu. Haritaların çoğu orta ve küçük boylarda yapıldığı için maçlar hep daha aksiyon dolu oluyor ve savaşlar arasında kopukluk olmuyor. Özellikle Domination oyunlarında B bayrağı için duraksız bir savaş ortamı oluşabiliyor. Keza Hardpoint için de aynı şey geçerli. Tabii ki bu sahaların boyutunun küçük olması benim için iyi bir şey ama kişiden kişiye göre değişebilir. Yani daha büyük haritalarda oynamak isteyenler için bir iki harita dışında pek uygun harita yok açıkçası. Genel olarak haritalar küçük ve orta boyutlarda diyebiliriz. Bunun dışında haritaların küçüklüğü de ister istemez submachine gun kullananları bir adım öne çıkarıyor. Light machine gun ve sniper oynamak isteyenler ister istemez bu haritalarda birazcık dezavantajlı oluyor. Ama kendi adıma konuşmak gerekirse ben daha çok haritada koşan, arkadan dolanmayı seven ve submachine gun oynayan biri olduğum için bu haritaları bir hayli sevdiğimi söyleyebilirim. Ve evet, son başlığımıza geldik. Son olarak bu oyunda bir diğer hoşuma giden şey ise silah kamuflajlarının açılma sistemi ve silahlarında prestij olabilmesi. Modern Warfare 3'te silah kamuflajları her silahın belirli bir level'ına gelince açılıyordu. Ama Black Ops 2'de bu böyle değil. Silah kamuflajları 100 headshot alana kadar headshot sayılarıyla, 100 headshot tamamlayınca da o silahla perksiz 150 kill alma, attachmentsız 150 kill alma, 20 revenge medal alma tarzı daha zorlayıcı challenge'lar sonucu açılıyor. Bütün bu challenge'ları tamamlayınca da en yüksek kamuflaj olan altın kamuflaj açılıyor. Hatta eğer bütün bir silah grubundaki silahların altın kamuflajını açarsanız altın kamuflajı ek olarak bir de elmas kamuflaj açılıyor. İşte bu kamuflaj açma sistemi bu haliyle gerçekten çok orijinal bir hale gelmiş ve oyuncuların kamuflaj açmalarını bir nebze daha zorlaştırmış, hatta bence eğlenceli hale getirmiş. Bu başlıktaki bir diğer konumuz da artık silahların da prestij olabilmesi. Evet, Black Ops 2'de artık silahlarda prestij olabiliyor. Bunun şöyle bir avantajı var. Eski oyunlarda siz normal bir prestij atladığınızda hem bütün silahlarınız hem de o silahların bütün attachment'ları giderdi ve attachment'ları tekrar silah level'ı atlayarak açmanız gerekirdi. Fakat Black Ops 2'de eğer silahınız son level'sa o silahı açtığınız anda bütün attachment'ları kullanabiliyorsunuz. Yani silah açıldığı anda o silah kaç level'sa ve bu level'a göre kaç attachment açıksa normal level'a bakılmaksızın bu attachment'lar açık oluyor ve kullanılabiliyor. Bu gerçekten iyi bir şey. İnsanı amele gibi <laughs> daha baştan o attachment'ları açmaktan kurtaran bir şey. Bu yüzden bu özelliği de çok sevdim ve bu özelliğin çok iyi düşünülmüş olduğunu söyleyebilirim. Ve evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videomuzda size Black Ops 2'de hangi özelliklerin hoşuma gittiğini ve bu özelliklerin neden hoşuma gittiğini elimden geldiğince açıklamaya, anlatmaya çalıştım. Tabii ki bunlar benim şahsi fikrim. Sizin de kendi fikirleriniz olabilir. Bu fikirleri yorumlar bölümünde belirtebilirsiniz. Gerçekten mutlu oluruz. Ayrıca bu videonun devamı olan Black Ops 2'de beğenmediğim 5 şey videosunu da 2-3 hafta sonra yayınlamayı planlıyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Bu beğen sayıları bizim için gerçekten çok önemli. Bir diğer Codlayıcılar 2012 videosunda daha görüşmek üzere. Hoşçakalın.